Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber A S M R videosu çekeceğiz. Evet. Arkadaşlar, bazı yerleri kötü olabilir ve beni ışığın altında çok göremeyecek olabilirsiniz. Ama bugün güzel bir A S M R videosu çekeceğiz. A S M R videosu ne? Evet arkadaşlar, bugün A S M R videosu çekeceğiz dediğim gibi. A S M R videosu kısacası nedir? A S M R videosu bazı kişilerin ağzına, ya anladınız, biliyorsunuz zaten arkadaşlar. <clears throat> O zaman hadi gelin videoya geçelim.